İyi akşamlar. Haberin merkezine hoş geldiniz. Bugün on iki Kasım Cumartesi, saatler yirmi ikiyi gösteriyor. Önemli gelişmeleri not aldık. Hemen konumuza merhaba diyelim. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in Başdanışmanı Doktor Turhan Çömez bizlerle birlikte, kendilerine iyi akşamlar, hoş geldiniz diyelim yayınımıza.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Gülay Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen sıcağı sıcağına soralım. Bu hafta çok özel bir hafta. Atamızı anıyoruz seksen dördüncü yıl dönümünde. Sevgi, saygı, minnet ve özlemle ilelebet kalbimizde e, yaşamaya devam edecek. E, önemli e, bir günün içerisinde Anıtkabir doldu, taştı ve o gün e, hayat durdu diyebiliriz on Kasım'da. E, Türkiye ve birçok ülkede ataya saygı, sevgi cümleleri aktı. Tek bir yürek ve tek bir kalp olduk. E, Sayın Cumhurbaşkanı e, Erdoğan devlet erkanı Anıtkabir'de hazır bulundu. Milyonlarca e, kişinin e, sevgi seliyle hepimiz gururlandık. Gözyaşı, sevgi seli e, aldı, e, gidiyor ve hala ne kadar gururla duygularımızı anlatsak azdır. İyi ki bu topraklardan değerli büyüğümüz, atamız geldi geçti diyoruz. Burada birçok konuyu içerisinde tabii siyasilerin, liderlerin açıklamaları çok çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterine çok anlamlı cümleler yazdı ama orada birkaç söz dikkati çektiği için sizinle ve izleyicilerimizle paylaşmak isteriz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. E, Sayın Erdoğan şöyle bir e, cümle kullandı. En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti'ni seksen beş milyon olarak Türkiye Yüzyılı vizyonuyla geleceğe daha güçlü, itibarlı bir şekilde hazırlıyoruz diye e, cümleleri devam etti. Ruhun şad olsun diye de ekledi. Burada Türkiye Cumhuriyeti seksen beş milyon olarak Türkiye Yüzyılı vizyonuyla diye gelen cümle ne anlama geliyor diye size sormak isteriz.
Ee, önce Atatürk'le ilgili gönlümdekileri paylaşayım, ruhumdakileri paylaşayım. Gönül dünyamda Atatürk'ün ne anlam ifade ettiğini dilerseniz paylaşayım.
Lütfen.
Atatürk sadece bir savaş kahramanı değil. Atatürk sadece yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden yeniden bir ülkeyi kuran ve bize armağan eden büyük bir lider değil.
Evet.
Atatürk aynı zamanda devrimci, Atatürk aynı zamanda vizyoner. Yoktan var ettiği bir ülkeyi gelecek yüzyıllara hazırlayan muhteşem bir deha. O sebeple medyunu şükranız kendisine, mekanı cennet olsun, huzur içerisinde uyusun. seksen dört yıl geçti, nice seksen dört yıllarda geçse Atatürk'ün ruhaniyeti önünde biz e, Türk milleti saygıyla, e, minnetle eğileceğiz ve e, ona olan şükranlık duygumuzu hiçbir zaman e, kaybetmeyeceğiz. Gerçekten büyük bir dehaydı, büyük bir vizyondu. İşte onun vizyonunu aslında e, anlamayanlar, e, yerine yeni vizyonlar ya da benim ifademle illüzyonlar koymaya çalışanlar e, bir siyasi motoyu ne yazık ki e, Atatürk'ün e, defterine bu on Kasım gününde e, yazdılar. Bunu da ibretle okuduk. Tabii e, oraya duyguların intikal ettirilmesi önemli ama bir siyasi partinin parti programı halini almış ya da motosu olmuş bir e, sözü ya da e, ifadeyi orada kullanmayı ben açıkçası yadırgadım ve doğru da bulmadım. E, A K P'nin ortaya koymuş olduğu e, tırnak içerisinde e, vizyon belgesini, bana göre bir illüzyon belgesidir o. E, orada zikretmesi e, bence büyük bir talihsizlik. E, bu belgeye baktığımızda aslında ben e, bunu Türkiye'yi gelecek yüzyıllara taşıyacak bir belge olarak görmüyorum, böyle değerlendirmiyorum. Bu belge e, A K P'nin yirmi yıllık e, yönetiminin bir e, bilançosudur, bir itirafnamesidir. E, yirmi yıl önce ortaya konmuş olan e, birçok politikanın iflas ettiğinin bir göstergesidir. E, yargının e, siyasallaştığı, ekonominin çöktüğü, insan haklarının ayaklar altına alındığı e, ve buna benzer birçok olumsuz sürecin maalesef yaşandığı günümüzde e, yirmi yıl sonra hala toplumun karşısına çıkıp biz şunu yapacağız, biz bunu yapacağız e, demek e, hiçbir inandırıcılığı olmayan bir söylemdir. Bunu özellikle on Kasım gününde milli e, duygularımızın yeniden hem hüzünle hem de gururla e, kabardığı bir günde e, bunu bir siyasi moto olarak e, Anıtkabir'in özel defterine yazmayı da açıkçası yadırgadım.
Peki şunu da soralım. Anıtkabir çok e, özel bir alan. E, manevi varlığına çok e, dikkat edilmesi gereken e, bir yer. E, atamızı, Cumhuriyet'in e, armağanını bize yaşatan çok e, kutsal bir isim, çok özel bir ismin e, istirahatinde bulunan bir yer. E, burada e, elimdeki notlarda e, yirmi, iki bin beş yüz yirmi dört sayılı Anıtkabir hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin e, kanuni maddeler var. E, on Kasım günü burada e, milyonlarca kişi e, Anıtkabir'i ziyaret etti ama tabii e, Anıtkabir'in varlığına yakışmayan bazı sloganlara da şahit olduk. E, Burada hukuki işlem, e, yasal işlem başlatılır mı e, diye sormak e, ekip arkadaşlarımızla tartışırken e, bir siyasetçi kimliği, e, kimliğinizle e, size sormak istiyoruz. Yani sormak gerekir. Hukuksal açıdan nasıl değerlendirmek gerekir oradaki e, davranışları diye soralım.
İşin hukuki boyutu hukukçuların e, konusu. Açıkçası onunla ilgili bir değerlendirme yapmak istemem. Bana göre işin ahlaki boyutu, insani boyutu daha da kıymetli ve daha da önemli, konuşulması gereken bu. Böyle bir günde e, oraya toplanan bir grup insanın, bir güruhun e, bu şekilde slogan atması e, bence utanç verici. E, Daha da düşündürücü olanı aslında Erdoğan'ın bunlara susun, burası Anıtkabir, atamıza bağlılığımızı ifade etmeye geldik, bu tür davranışlar yakışıksız olur deyip bunları susturmayışı. Ben aslında bunun psikolojisine baktığımda A K P'li ve A K P güruhunu temsil eden anlayışın aslında Atatürk'ün vizyonuyla, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in ilkeleriyle çok da uzlaşamadıklarını, barışamadıklarını ve bunun altında ezildiklerini gördüğümü ifade etmeliyim. Üzülerek izledim. Orada bir grup insanın böylesi hassas bir günde, önemli bir günde bu tür tezahüratlar yapması ve bir partili Cumhurbaşkanı için böyle bir tavır içerisine girmesi benim için üzüntü vericiydi, düşündürücüydü. Ama Erdoğan'dan beklerdim, susun, burası Anıtkabir, biz Atay'ı ziyarete geldik deyip onları susturmasını beklerdim. Ama Erdoğan da bunu yapmadı, o da bunun üslubudur. Her şey milletin gözü önünde cereyan ediyor. Oradaki üç beş kişinin yapmış olduğu bu gösteri ya da bu yakışıksız tavır bir yana, o gün siz de ifade ettiniz, milyonlar koştu Anıtkabir'e, e, samimi duygularını ifade ettiler, bağlılıklarını ifade ettiler. E, Atatürk'ün armağan ettiği bu muhteşem ülkeye, bu güzel coğrafyaya nasıl sadık olduklarını, nasıl sahip çıkacaklarını ifade ettiler ve e, Atatürk'ün devrimlerine, Cumhuriyet'in ilkelerine nasıl bağlı olduklarını bütün samimi duygularıyla ortaya koydular. Asıl kıymetli olan budur. üç beş kişinin orada yapmış olduğu bu tür gösteri aslında iktidarın ne hale geldiğinin de bana göre bir açık ifadesidir. Bence iktidar Atatürk'ün devrimleri ve Atatürk'ün vizyonu altında ezilmiştir. Bu ezikliğin yansımasıdır bu gösteri. Çok ciddiye almadım. Hukuki olarak da inanın ne ifade ettiğinin hiçbir önemi yok benim adıma.
Evet. Peki Ankara'ya bir baktığımızda e, saniyede e, Ankara'nın dengeleri siyasette değişiyor. E, hepimiz nereden nasıl haberi yaparız diye, e, en iyi şekilde vatandaşı bilgilendiririz diye e, arkadaşlarımızla konuşurken her dakika farklı bir haber e, Ankara'dan e, geldiği için yine dikkatleri çeken seçim yarışına e, Haziran'da iki bin yirmi üç e, zamanında yapılacak seçimlere birçok parti liderinin açıklamalarına şahitlik ediyoruz. En çok dikkat çeken konu başlığı da son bir haftadır haber merkezini meşgul eden vatandaşın, toplumun tartışmaya birbirlerine paylaşımda bulunduğu cümleler arasında şu geçiyor: AK Parti H D P arasındaki ziyaret. Geçmiş dönemlere bakıldığında H D P'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurulurken şimdi anayasa değişikliği adına H D P'ye neden ziyarete gidiliyor tartışması gündemde. Ee, Ümit Özdağ siyasetten e, açıklamaları var. E, M H P lideri e, Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. E, Sayın Bahçeli dedi ki çok doğal ve doğru bir e, ziyaret. E, Ümit Özdağ'a baktığımızda dedi ki e, kendisine e, bu sorulara ilişkin sessizliği de vardı ama e, bir şekilde e, konuşma ihtiyacı buldu e, e, Ümit Özdağ da belki de siyasetçi kimliğiyle dayanamadı diyelim. E, kendisine verilen görevi yerine getiriyor Bahçeli diye de bir e, atıfta bulundu. Siz nasıl değerlendirirsiniz e, AK Parti'nin H D P ziyaretini?
E, aslında her şey toplumun gözü önünde cereyan ediyor Gülay Hanım ve e, toplum ferasetiyle olanı biteni gayet güzel anlıyor. E, bu görüşmeyi e, Sayın Genel Başkanımız Akşener e, çok açık e, ifade etti grup toplantısında, çok net e, bir dille eleştirdi ve e, bu eleştirinin de altında yatan e, sebebi de şöyle açıkladı. Yani siz e, birbirinizle görüşebilirsiniz, e, bu umurumuzda değil. Biz e, siyasi parti olarak, İYİ Parti olarak bir tavır içerisindeyiz. E, bu bizim kendi siyasi tercihimiz. Ancak asıl burada e, kınanması gereken, eleştirilmesi gereken şu. Daha düne kadar e, P K K ile, terörle e, eş değer gördüğünüz bir siyasi partiyle e, bugün anayasa değişikliği için bir masa etrafında toplanmanız e, sizin ne halde olduğunuzun açık bir göstergesidir. Bunun altını çizdi Sayın Akşener. Öte yandan e, tabii bu bir başka şeyi daha gözler önüne serdi. E, derin çelişki, yani iktidar e, cephesinin e, seçim kaybetme korkusuyla içine düştüğü derin travmatik çelişkiyi de yansıttı. Neydi bu çelişki? E, bir partiyi kapatmak için Anayasa Mahkemesi'ne gitti iktidar. E, yine o anayasayı değiştirmek için de aynı partinin ayağına gitti. Bu çok yaman bir çelişki. Bu tezatlar, bu çelişkiler e, toplumun gözü önünde oluyor. Siyaset net olmalı, şeffaf olmalı, cam gibi berrak olmalı, samimi olmalı. Ee, bu arkadaşlar yola çıkarken Erdemliler Hareketi diye yola çıkmışlardı. Ama erdemli birinin göstereceği bir tavır değil bu. Dün siyah dediğine bugün beyaz demek, e, dün terörle eşdeğer gördüğünle bugün el sıkışıp masa etrafında e, bir araya gelip çözüm aramak e, gerçekten e, samimi bir tutum değil. E, öte yandan e, ısrarla uzunca bir süredir altı artı bir diyerek e, Altılı Masa'nın ve Millet İttifakı'nın yanı başında bir H D P var imajı çizmeye çalıştılar ve bunu terörle de e, bir şekilde özdeşleştirdiler ama günün sonunda ortaya çıktı ki e, söz konusu yapı e, onlarla berabermiş, onlarla aynı masanın etrafındaymış. E, Sayın Akşener bunun altını çizdi. Yoksa kim kiminle görüşür, kim kiminle nasıl iş tutar, e, nasıl bir e, politik e, çaba içine girer, kim koltuğunu korumak için hangi denklemlere girer, kimler kimlerle beraber olur gerçekten umurumuzda değil. Bizim bir çizgimiz var. Sayın Akşener'in ortaya koyduğu bir vizyon var. İYİ Parti'nin bir karakteri var. Biz bunun arkasında yek vücut olarak bu duyguyu savunup politikamızı bu şekilde belirliyoruz. Ama tabii ki bize iftiralarda bulunan ve sonra da aynı iftiranın muhatabı olan ve bunun uygulayıcısı olan siyasi partiye de bir eleştiri hakkımız var. Bu eleştiri hakkımızı da e, açıkça e, Sayın Akşener grup toplantısında dile getirdi.
Evet.
Öte yandan e, İYİ Parti olarak e, bizi e, yargıladıkları ya da itham ettikleri bir başka konu daha var. Ee, özellikle Kürtlerle ilgili e, İYİ Parti'nin sözüm ona bir rezervinin olduğu, bir mesafesinin olduğu şeklinde e, bir takım ithamlar var. Bunu şiddetle reddediyoruz. E, merkeze ve merkez sağa oturmuş, Türkiye'nin tamamını kucaklayan bir partidir İYİ Parti. E, Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık belgesidir e, hüviyet. Bu hüviyeti onurla cebinde taşıyan, gururla cebinde taşıyan herkes e, bu tapunun bir parçasıdır ve bu tapu senedi aslında çok net bir göstergedir. Ve bizim için e, bu ülkenin vatandaşı olmak, bu vatanda yaşamak ve e, bayrağımızın altında onurla, şerefle bulunmaktan gurur duyan herkes eşit ve birinci sınıf vatandaştır. Yine Sayın Akşener grup toplantısında e, Türkler ve Kürtler dedi. Yani bu çok önemli bir vurguydu. Buradan e, Sayın Akşener'in vermeye çalıştığı mesaj, herkesi kucakladığı, herkese bağrını e, açtığı ve e, bütün toplumu e, aslında e, eşit ve birinci sınıf bir vatandaş olarak gördüğünün altını çizdi. E, tabii bunların iyi okunması ve değerlendirilmesi lazım. E, H D P'nin tutumu ikiyüzlüdür. E, A K P'nin ve onun paydaşı e, M H P'nin davranış biçimi anlaşılmaz ve ikiyüzlüdür. Biz net bir siyaset yapıyoruz, açık bir siyaset yapıyoruz. E, geçtiğimiz günlerde bir e, televizyon programında e, H D P'li bir milletvekili e, bize el uzatmıyorsunuz diyerek eleştirisini e, yöneltti bana karşı. Ben de açıkça şunu söyledim. Yani e, bir ayağı Brüksel'de, bir ayağı Kandil'de olan bir parti e, bizim e, muhatap alacağımız bir parti değildir. Terörle arasına mesafeyi koymamış bir parti e, bizim e, muhatap alacağımız bir parti değildir. Cumhuriyet'in kurucu değerleriyle, bu ülkenin birliği ve bütünlüğüyle sorunu olan, etnik siyaset yapan, bölgesel siyaset yapan bir parti e, bizim muhatap alıp çözüm arayabileceğimiz bir parti değildir. Dolayısıyla e, şunu da ilave ettim. Yani bizimle görüşmüyorsunuz diyorsunuz ama keşke bugün on Kasım'da e, Anıtkabir'e gelseydiniz, orada bir şekilde yolumuz kesişirdi ve parlamento dışında bir şekilde temas da olurdu ama ona da gelmediniz diyerek bir eleştiri yönelttim. E, tabiatıyla buradan vurgulamak istediğim şu: biz Türkiye'nin birlik ve beraberliğini savunuyoruz, bütünlüğünü savunuyoruz, güçlü ve büyük Türkiye'yi savunuyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes bizim eşit ve birinci sınıf vatandaşımızdır. Bunu savunuyoruz ve e, Türkiye'de herkesin e, bu haklardan e, hukuki olarak istifade etmesi gerektiğine de e, samimiyetle inanıyoruz. Bu bakımdan e, H D P'nin tutumu da e, iktidar e, partilerinin e, ya da iktidar partisi ve onun paydaşlarının tutumu da bana göre e, ya da bize göre e, ikiyüzlüdür ve e, yanlış bir tutumdur. Siyaseten biz bunları e, tabii ki eleştirdik. Öte yandan altını çizmek istediğim bir başka husus daha var.
Biliyorsunuz, e, Sayın Erdoğan bir süre önce anayasa değişikliği ile ilgili, e, çok, e, sert bir açıklamada bulundu. E, sıkıysa referanduma gidelim dedi. Bu bir siyasetçinin ağzından çıkabilecek çok, e, ağır bir üsluptu ve çok katı ve sert bir tutumdu. Fakat geçtiğimiz günlerde bir şey oldu. Sayın Erdoğan birden çark etti, e, ve dedi ki, e, referanduma götürmek doğru değil. E, başörtüsü, kılık kıyafet, e, insan hakkıdır ve insan haklarını da referandumda tartışmak doğru değildir dedi. Biz bunun çok üstünde durmadık Gülay Hanım. Bu, biz bunu her zaman olduğu gibi Erdoğan'ın, e, derin ve keskin, e, çelişkisine ve U dönüşüne ya da zikzaklarına yorduk. Ama işin aslı öyle değildi. Perdenin arkasında yaşananlar biraz daha farklıydı. Dilerseniz onu da paylaşayım sizinle.
Lütfen.
Ee, öğrendiğimiz kadarıyla saray koridorlarından yansıyan bilgiye göre, e, Sayın Bahçeli çok sert bir tavır koymuş ve referandumun olmaması gerektiğini söylemiş ve, e, referandumun yapılmaması ve buna ek olarak aile kavramının, e, anayasa tartışmalarından çıkartılması gerektiğini vurgulamış ve buna mukabil, e, A K P ile H D P'nin yakınlaşmasına da bir eleştiri getirmeyeceğini söylemiş. E, bunun da yansımalarını gördük. E, Sayın Bahçeli de, e, partisinin grup toplantısında tabii ki görüşür, ne var bunda dedi. Yani bir zamanlar H D P eşittir P K K'dır, e, ve H D P eşittir terördür diyen parti bugün ne var canım tabii ki görüşebilirler deme noktasına geldi. Bu da yine altını çizmek istiyorum. E, Türk siyasetinde, e, koltuk kaygısı olanların, e, ne kadar çabuk, e, zikzak yaptığını, U dönüşler yaptığını ve, e, aslında ne kadar da panikte olduğunu gösteren, e, bir, e, işaretti. Bunun da müsaadenizle altını çizmiş olayım.
Evet. Peki kapanışa gitmeden önce e, İYİ Parti'den e, hem e, siyaset hem de e, toplum tarafından e, beklenen haberler var. E, iktidar ve muhalefet tarafından seçim çalışmaları sürerken altılı masa çok dikkat et, e, çektiği için e, sürpriz gelişme olur mu altılı masada diye soralım. E, ve önümüzdeki günlerde Sayın Meral Akşener'in e, açıklaması sürpriz gelişmeler olabilir mi diye de e, merak edilen konu başlıkları ne dersiniz?
Aslında, e, özellikle İYİ Parti adına şunu söyleyebilirim. E, sürekli sahadayız, e, alandayız, insanlarla beraberiz. Sadece ben kendi bölgem Balıkesir'de değil, onun dışında Türkiye'nin birçok, e, yerinde de bulunmaya gayret ediyorum. İşte, e, size şu anda Adana'da, e, otel odasından hitap ediyorum. Adana'da çok önemli toplantılarımız oldu. E, şuna tanık oldum Gülay Hanım. İnsanlar oluk oluk İYİ Parti'ye geliyorlar. E, toplumun bütün kesimleri, e, farklı siyasi görüşlere sahip olan insanlar İYİ Parti'yi bir çözüm adresi, e, olarak görüyorlar. E, bu çok önemli bir işaret. E, o bakımdan ben önümüzdeki, e, dönemde ve yıllarda İYİ Parti'nin merkezde ve merkez sağda siyaset yapan, e, ve toplumun tamamını kucaklayan bir lider parti olacağını, büyük bir parti olacağını, e, gördüğümü ifade etmeliyim. Tabii sürpriz, nasıl bir sürpriz beklerler, e, onu bilmiyorum ama siyasette akşamdan sabaha her şey değişir. E, Demirel'in rahmetli sözü.
Dediği gibi anmış olalım. Dün dündür, bugün bugündür diye.
Evet, evet.
Evet.
Şunun altını çizeyim. E, Altılı Masa ittifak halinde, büyük bir uyum halinde çalışmasını sürdürüyor. E, önümüzdeki dönemde e, önemli adımlar atılacak. Bunlardan bir tanesi anayasa değişikliği ile ilgili takınılacak tavırlar. Öte yandan önümüzdeki haftalarda ve aylarda yine Cumhurbaşkanı adayıyla ilgili e, bir takım temaslar olacak. Öte yandan bütün partiler e, kendi programları çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyorlar. E, bununla beraber e, Altılı Masa'nın ortak e, programları da var. E, bunlar da yakında kamuoyuna deklare edilecek. Aslında bizim cenahta, bizim cephede çok ciddi çalışmalar var. E, çok ciddi hazırlıklar var. E, bu bir iktidar yolculuğu. Yani iktidara e, hazır olan bir partinin aslında ivmesini görüyoruz. Öte yandan e, ben bu hikayeyi yirmi yirmi bir yıl önce görmüştüm A K P kurulduğunda. A K P Genel Merkezi'nin bulunduğu caddeyi izlemiştim ve oradaki hava benim için önemli bir işaretti. Bugün aynı şeyi İYİ Parti'nin genel merkez binasında görüyorum. İnsanlar akın akın partiye geliyorlar. Park edecek yer yok. Partinin koridorları ağzına kadar dolu. İl ziyaretlerinde, ilçe ziyaretlerinde insanlar büyük bir coşku ve heyecanla sokakları dolduruyor. Aslında bütün bunlar İYİ Parti iktidarının müjdecisi. Ben öyle değerlendiriyorum. Sürpriz beklenmesin, bir sürpriz olmaz ama İYİ Parti'nin özellikle çıkış trendi, güçlü yolculuğu giderek devam edecek. Ben bunu okuduğumu vurgulamalıyım.
Peki, çok teşekkür ediyorum katılımınız için, yoğunluğunuz arasında hem de değerlendirmeleriniz için tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum Gülay Hanım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, e, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in baş danışmanı Doktor Turhan Çömez de Ankara'yı ve Ankara'daki son gelişmeleri, siyasette nasıl bir ilerleme, nasıl gelişme varın cevabını, yorumlamasını aldık. Doktor Turhan Çömez'den iyi akşamlar diliyoruz.